Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana.
Bu şehrin geleceği için, bu şehrin çocukları için mutlaka iklim master planı yapıp toprağı, suyu, havayı kirleten unsurları ölçmemiz ve ölçerek düzeltmemiz gerektiğini gördüm. Gaziantep Büyükşehir olarak kendi tükettiğimizi güneş enerjisiyle üretme ile ilgili çalışma yaptık. Bu yapılan çalışmaların hepsini paketledik ve bir raporlama yaptık. Avrupa İmar Kalkınma Bankası bizi Yeşilşehir ilan etti. Türkiye'de ilk Yeşilşehir ilan edilen şehirlerden bir tanesiyiz. Yalnızca Yeşilşehir demek ağaç dikmek değil. Ama kişi başına düşen yeşil alanı çoğaltmamız da bir o kadar önemli. Her şeyden önemlisi yeşil insanın ruhunu dinlendiriyor. Şuradan gelirken daha dikilmeye başlanmışken hava değişti. Yeşile bakınca, suya bakınca, çünkü Rabbim yarattığı kulunun neyle rehabilite olacağını, neyle mutlu olacağını biliyor. Cenneti tarif ederken de biz yeşille suyla tarif ediyoruz. O yüzden biz bu dünyayı cennete dönüştürmekten sorumluyuz. Bu emanetin hakkını vermekten sorumluyuz. Ve geleceği güzel bir şekilde taşımaktan sorumluyuz. Rabbim bu sorumluluğun altından kalkmayı nasip etsin. Bugün bizimle birlikte olan, bu heyecanımızı bizimle paylaşan bütün herkese, kendi çalışma arkadaşlarıma, başkanlarıma büyük bir hürmet ve saygıyla selamlıyorum. Rabbim cennetinde buluştursun diyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyor. Hayırlı cumalar, hayırlı Ramazanlar diyor.
Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdunda.